Dostlar, hemen arkamda gördüğünüz bu heykeller günümüze ulaşmış Mısır sanatının en büyük aile grubu heykelleridir. Hemen sağ tarafta görmekte olduğumuz Queen T, Kraliçe Tiyi ve sol tarafta gördüğümüz üçüncü Amenhotep, diğer adıyla üçüncü Amenofis, milattan önce bin üç yüz doksan sekiz bin üç yüz otuz sekiz yılları arasında yaşadılar. bin üç yüz otuz sekiz tam Kraliçe Ti'nin vefat tarihidir ve burada kızları ile birlikte resmedilmişlerdir. Dikkat ederseniz hemen aşağıda üç tane hanımefendi var. Bunlar e, kralın kızları, üçüncü Amenhotep ve Ti'nin kızları. Hiçbir kadın yoktur ki kralla birlikte bu kadar büyük bir şekilde tasvir edilsin. Fakat Kraliçe Ti kendi döneminde o kadar etkili bir kadındı ki kocasının hem sevgisini kazanmıştı, hem ona danışmanlık yapıyordu, ona akıllı stratejiler veriyordu. Bu sebeple bütün bir Mısır tarihinin en etkili kadınlarından bir tanesi oldu Kraliçe Ti. İşte burada büyükçe bir şekilde resmedilmiş. Kraliçe Ti aslında hepimizin tanıdığı bazı isimlerle akrabalığı olan bir kadın. Kimle? Mesela yukarıda hazinesini ziyaret ettiğimiz Tutankamon'un babaannesi. Kimin annesi? Tutankamon'un babası hatırlayacak olursak Akhenaton idi. Dini bir reform, reform yapmış olan, e, milattan önce bin üç yüz otuzlarda yaşamış Mısır'ın en meşhur krallarından biri Akhenaton, yani diğer adıyla dördüncü Amenofis. İşte Kraliçe Ti onun annesiydi. Aynı zamanda yukarıda mumyalarını seyrettiğimiz Yuya ve Tuya'nın da kızlarıydı. Yani vezir kızıydı Kraliçe Ti. E, vezir Yuya'nın ve Tuya'nın kızları olarak e, o dönemde üçüncü Amenofis'in dikkatini çekmiş, onunla evlenmiş ve onların birlikteliği, aşkları çok büyük eserlerde kendisini göstermiş. Amenofis karısı Kraliçe Ti için bir sürü tapınak yaptırarak ona adamış ve kendisi için yaptırdığı bu devasa heykelde de karısı Ti'yi hemen yanına oturtmuştur. Başka Mısır'da hiçbir heykel grubu burada gördüğümüz e, karı, koca ve kızlar, çocuklar olarak bir aile grubu heykeli şeklinde bu kadar büyük değildir. Bu en büyük heykel grubudur.